Makine ve kimya endüstrisi tarafından %100 yerli imkanlarla geliştirilen mayınlı arazilerde geçit açma sistemi Alpay, motorize birliklerin hedeflenen bölgeye güvenli şekilde intikalini sağlamak üzere tasarlandı. Dünyada büyük bir tehdit haline gelen mayınlı sahalar için güvenli çözüm sunan MKE Alpay, yüksek ihracat potansiyeli ile de öne çıkıyor.
Geleceğin harp ortamına da ülkemizi hazırlıyoruz.
Makine ve kimya endüstrisi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harp sahasında ihtiyaç duyduğu silah ve sistemleri geliştirmeye devam ediyor. Mayınlı arazilerde geçit açma sistemi MKE Alpay o sistemlerden yalnızca biri. MKE Alpay, harekat sırasında mayınlı arazilerde motorize birliklerin hedeflenen bölgeye güvenli şekilde intikal edebilmesi için üretildi.
Bugün savunma sanayimizde ulaştığımız %83'lük yerlilik oranı bu anlayışın hayata geçirilmiş halidir. Artık yalnızca teknoloji kullanan değil, teknoloji tanımı yapan bir ekosisteme sahibiz. Hamdolsun.
Makine kimya endüstrisi mühendisleri tarafından %100 yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Alpay anti-tank ve anti-personel mayınlarının tamamına karşı etkili.
MKE Alpay'ın römork üzerine kurulu olan sistemi zırhlı personel taşıyıcı, tank veya kamyon gibi araçlarla kolaylıkla taşınabiliyor. Ayrıca Alpay 400 kilogram C4 patlayıcıyla %99 temizleme güvenilirliğine sahip. Temizlenmek istenen araziye getirildikten sonra sistem bünyesinde yer alan roketle 200 metreye kadar fırlatılabiliyor. Fırlatıldıktan sonra detonatör aracılığıyla uzaktan ateşlenen roket 10 metre genişlikte ve 100 metre uzunluktaki alanda yerin 1 metre altında bulunan mayınları etkisiz hale getirerek güvenli bir koridor oluşturuyor. Arazinin mayından temizlendiği teyit edildikten sonra motorize ve piyade birlikleri açılan koridordan güvenli bir şekilde geçiş sağlıyor.
Her türlü hava şartlarında etkin bir şekilde kullanılan sistem iki personelle 15 dakika gibi kısa bir sürede kullanıma hazır hale getiriliyor.
Dünyada büyük bir tehdit haline gelen mayınlı sahalar için güvenli çözüm sunan MKE Alpay, yüksek ihracat potansiyeliyle de öne çıkıyor. Sistem hali hazırda Mehmetçik tarafından mayın riskinin bulunduğu harekat sahalarında ve sınır bölgelerinde aktif olarak kullanılıyor.